Her iki arkadaşıma da başarılar diliyorum. Her ikisinin de amacı Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'ni daha iyi noktalara getirme çabası ve bunun gayretiyle aday oldular. Önce birkaç dokundurma yapayım. Ondan sonra konuşmama geçeyim. Ersen Başkan, evet iki dönem başkanlık yaptı. Bir dönemde Yusuf Bey'in başkanlığı döneminde başkan yardımcılığı ve danışmanlık yaptı. Teşekkür ederiz. Güzel hizmetleri oldu. Eksiklerimiz oldu mu? Oldu. Var mı? Var. Ama ben hem bir gazeteci hem de bir işletmeyi kurup yöneten biri olarak biraz şey gördüm. Ersen Başkan diyor ki kimseye borcumuz yok mesela, ama bilanço okunduğu zaman her sene 100 bin, 150 bin lira açık verdiklerini duyduk. Borcu yoksa bu açık niye?
Bakabilirsiniz orada. 1 lira borcumuz yok kimseye.
Yani gelirin misal 200 bin, giderin 600 binse arada o kadar büyük o borçtur.
Orada.
Kasa açık verdi.
Tamam. Teşekkürler.
Ayrıca biraz çok şey gidiyor. Biraz canlandırayım istedim.
Olsun.
Bunu belirteyim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Bir de her ikisinden de büyük abi olarak neredeyse hemen hemen yaşlar oranında gazetecilik deneyimim var. Yani zannedersem benim 37 yıllık bir gazetecilik deneyimim var. 37 yılımı da tamamlamış bulunuyorum.
Maşallah.
Osman abime de birkaç şey söylemek istiyorum. Evet, her şeyi konuşan, her şeyi bilmek zorunda kalan, eksiklikleri gören, eksiklikleri yazan, gerektiği zaman gerektiğinde muhalefet yapan biz gazeteciler olarak maalesef kendi eksiğimizi hiç göremedik.
Memuriyet.
Önce kendi eksiğimizi görmeliyiz. Ondan sonra toplumun önüne çıkan insanlar olarak, toplumun aynası olarak onların karşısına çıkmalıyız. Yani bu kongreler, evet bizim evimiz, bu kongrelerde konuşulması gerekenler bu salonda konuşulması lazım. Ama salondan çıktıktan sonra 3 sene boyunca üzülerek belirttim. Herkes birbirinin arkasından, birbirinin aleyhinde, birbirini kötüleme, kabullenememe, eleştiri sınırlarını aşan diyaloglar yaşanıyor. Evet, burada her şeyi konuşalım, her şey burada bitsin ve Gelecek arkadaşlar, yönetime gelen arkadaşlarımıza da destek olalım. Ben bu vesileyle konuşmamı çok uzun tutmayacağım. Çünkü dağıtmayacağım. Halit televizyoncu olduğu için ekranı seviyor, mikrofonu seviyor. Onun için <laughs> başkanım da müdahale etmek zorunda kaldı. Şunu da belirteyim. Çünkü ben çok şey konuşma metnim aslında spontane konuşacaktım ama bir şey atlamayayım, daha çok dikkat çekeyim diye not aldım. Mesela Halit kardeşim İletişim Fakültesi ile görüşmelerinde bulunduğunu ve buradaki işbirliğinden bahsetti. Şule Hocam aramızda, Şule Hocam hoş geldin. Şule Hocam bizim listenin birinci sırasındadır. Kendisine teşekkür ediyorum bu kabul ettiği için, bizimle bu yola çıktığı için. Değerli büyüklerim, Sen burada da şey var, mikrofonu da bize şey yapamamışsın. Değerli büyüklerim, kıymetli misafirler, sevgili meslektaşlarım.
Sabotaj var.
Hepinizi en içten duygularımla, saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bu mesleğe gönül vermiş ve ebediyete intikal eden tüm büyüklerimizi ve meslektaşlarımızı rahmet ve saygıyla anıyorum. Bugün burada Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nin olağan genel kurulunda bir araya gelmiş olmak hepimiz için önemli olan, hepimiz için çok önemli ve bir o kadar da anlamlıdır. Dilerim bu buluşma camiamızı kucaklaştıran, bütünleştiren, daha da çok güçlendiren, daha da çok saygınlık kazandıran, daha güzel yarınlara vesile olur. Gazetecilik yolculuğuma biraz önce de söyledim. 1988 yılında başlayan bir arkadaşımızım. Aynı yıl ilk ödülünü merhum efsane başkanımız, üstadımız Ziya Delil'in elinden alma onuruna erişen <clears throat> bir arkadaşımızdım. Bu fırsata ulaştığımdan dolayı kendimi çok şanslı hissediyorum.
Duygulandı.
3 dönem başkanlık yapmış ve cemiyetimizde onursal başkan unvanını taşıyan tek isim olan Ziya Nemli büyüğümüzü bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Küçük bir parantez açayım. Gazeteciler Cemiyeti'nde <clears throat> bir bağlayıcılığı yoktur. Sadece temayül gereği iki dönem arkadaşlarımız bir göreve talip olurlar. İki dönem sonra gelecek olan arkadaşlarımıza önünü açmak, onlara da Trabzon Gazeteciler Cemiyeti Başkanı onurunu vermek, o onuruna ulaşmak için önünü açmak durumundayız diye düşünüyorum. İki dönem, üç dönem yapan tek başkanımız, kurucu üyemiz Ziya Demir Başkanımızdır. Onun için Ersen <laughs> bu dönem dinleneceksin. Şimdi benim de iddiam şudur, arkadaşlarım bana söylüyorlar. Söyleme, arkadaşlar şey yapmasın, onu söylemek zorunda değilsin. Evet, ben Trabzon Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'na seçilirsem 3 yılda yapmam gerekeni ben yapacağım ve bir dönemin sonunda da kısmet olursa bu onura erişmek isteyen diğer arkadaşlarımı da önünü açacağım. Bunu belirtmek istiyorum. Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nin 41. üyesi, meslekte 37. yılını geride bırakmış bir kardeşiniz olarak muhabirlikten gazete imtiyaz sahipliğine kadar uzanan bu yolculukta gazeteciliğin her merhalesinde, her kademesinde ter dökmüş ve çalışmış bulunmaktayım. Bu süreçte hep çalışarak, mücadele ederek ilerledim. Her zaman geçmişimle gurur duydum. Büyüklerime saygımı, küçüklerime sevgimi hiçbir zaman eksik etmedim. Şimdi bu birikimi genç meslektaşlarımla paylaşmak, Trabzon basınına katkı sağlamak, cemiyetimizi daha saygın, daha etkin, daha güçlü hale getirmek amacıyla Cemiyet Başkanlığı'na aday oldum. Aday olmamın nedenlerini, gerekçelerini birkaç tanesini kısa kısa anlatmak istiyorum. Çok detaylara girmek istemiyorum. Bizim en önemli sorunlarımızdan biri, arkadaşlarım da değindi, Halil arkadaşım da değindi. Cemiyetimiz üyeleri arasındaki ayrıştırmayı, ötekileştirmeyi son vermek, birlik ve beraberliği sağlamak, bir ikisinden de büyük bir abi olarak bu göreve yerine getirmeye gayret etmeye çalışacağım. Bu saygınlığı, bu birlikteliği sağlamak, birlikte olursak güçlü oluruz, birlik olursak etkin oluruz. Trabzon basınını biraz önce söyledim, daha güçlü bir yapıya kavuşması için birlik ve beraberlik dayanışmanın şart olduğunu inananlardan ötekileştirmeye son vererek kapsayıcı, katılımcı bir yapı kurmak için aday oldum. İşsiz kalan gazeteci arkadaşlarımızı indirim kampanyalarıyla değil, Ve bugün Trabzon basını demek biz demek. Trabzon basını maalesef o kadar saygınlığını yitirmiş, özellikle ekonomik olarak o kadar hor görülmüş, dilim varmıyor ama burası bizim evimiz. Üç köşelik gazeteciler olarak adlandırılıyoruz. Ben bundan utanıyorum. Kalemimizi satmayacağız. Gerekirse kıracağız. İşsiz kalan gazeteci arkadaşlarımın yaşadığı zorluklara hepimiz tanığız. Cemiyet bünyesinde oluşturacağımız destek fonuyla bu sıkıntılara bir nebze olsun çare olmayı hedefliyoruz. Açlıkla ölen, açlıktan değil, açlıkla ölen arkadaşlarımızı maalesef gördük ama elimizde bir şey gelmedi, hiçbir şey yapamadık. Trabzon'un sorunlarını gündemine taşıyan, çözüm arayan, şehrine sahip çıkan bir cemiyet olma vizyonumuz var. Lojistik merkezlerden tren yoluna, yatırım adasından şehrin gelişimine kadar kendimizi sorumlu kılmak ve ortak manşetlerle Trabzon'umuza sahip çıkmalıyız. Geçmiş yıllarda, yine burada küçük parantez açmak istiyorum. Ahmet Şefik Molla Mehmetoğlu Başkanlığımızın döneminde gazeteler olarak ortak manşetler atıyorduk. İşte yatırım adası, işte tren yolu, Trabzonspor özellikle olmazsa en önemli yerimiz olmazsa olmaz Trabzon'umuz, ortak manşetler atıyorduk. Maalesef son yıllarda bu birlikteliği sağlayamadık. Eyüp Aşık Devlet Bakanı olduğu dönemde Mesut Yılmaz Başbakan ve bölgeye gelecek. Bir gün önce Trabzon'a gelip gazetelere, gazeteciler cemiyetiyle ziyaret ederek arkadaşlar yarın sahil yolu yoksa oy da yok manşetlerini atıp merhum Başbakanı, Cumhurbaşkanımız Mesut Yılmaz'ı etkileyip o manşetleri okuyup ve Karadeniz sahil yoluna bu şekilde kavuşmuş oldu. Bunu son yıllarda maalesef gerçekleştiremedik. Bir araya gelemedik ki gerçekleştiremedik. Çağımız Değişiyor, teknoloji ilerliyor. Meslektaşlarımızın çağa ayak uydurabilmeleri için eğitimler, kurslar, seminerler düzenleyeceğiz. Bunları hem şehir merkezinde uzak, yani şunu söyleyeyim, cemiyet bir faaliyet düzenliyor, bir seminer düzenliyor. Arkadaşlar saat 5.30'da başlayacağız, 7.30'da bitecek, cemiyet lokalini bekliyoruz. Bu değil. Zaten günün yorgunluğunun üzerinde hisseden gazeteci arkadaşlarımızı bir kez daha o şekilde yormak sağlıklı bir organizasyon değil. Bizim amacımız şu, benim düşüncem şu, bu tür organizasyonları, sevgili başkanım, toparlıyorum. Bu tür organizasyonları planlayarak Trabzon'un turizm merkezlerinde birkaç günlüğüne konaklamalı olarak yapmaya başlıyoruz. Gazeteciler, arkadaşlarımız bahsetti, olay yerlerine intikal eden kişiler olarak ilk yardım kurslarını, çağımız değişiyor, teknoloji ilerliyor. Meslektaşlarımızın çağa ayak uydurabilmeleri için eğitimler, kurslar, seminerler düzenleyeceğiz. Bunları hem şehir merkezinde uzak, yani şunu söyleyeyim, cemiyet bir faaliyet düzenliyor, bir seminer düzenliyor. Arkadaşlar saat 5.30'da başlayacağız, 7.30'da bitecek, cemiyet lokalini bekliyoruz. Bu değil. Zaten günün yorgunluğunun üzerinde hisseden gazeteci arkadaşlarımızı bir kez daha o şekilde yormak sağlıklı bir organizasyon değil. Bizim amacımız şu, benim düşüncem şu, bu tür organizasyonları, sevgili başkanım, toparlıyorum. Bu tür organizasyonları planlayarak Trabzon'un turizm merkezlerinde birkaç günlüğüne konaklamalı olarak yapmaya başlıyoruz. Gazeteciler, arkadaşlarımız bahsetti, olay yerlerine intikal eden kişiler olarak ilk yardım kurslarını, polisten de önce gidiyorlar, 112'den de önce gidiyorlar. Onun için ilk yardım kurslarını daha çok sıklaştırarak, daha çok artırarak vermeyi amaçlıyoruz. Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nin lokali maalesef her gün saat 17'de kapanıyor. Bir kamu kuruluşu gibi. Arkadaşlar mahallemizin bakkalı bile 9'dan önce kapatmıyor. Buna cemiyetimizin ve üyelerimizin konuklarını ağırlayabileceği ve her gün açık tutulması gereken saatlere kadar açık tutacağımız burada size belirtmek istiyorum. Sosyal tesis meselemizi ben 40 yıllık gazeteciyim, 38 yıllık gazeteciyim. Her kongrede gündeme gelir. Ancak kongrenin kapından sonra, kongrenin bitiminden sonra bir daha gündeme gelmez ve o sorun 40 yıldır konuşulur. Teşekkür ediyorum. Hasan Kurt, İhsan Yücel, Osman abi, Yine onların sayesinde Trabzon Gazeteciler Cemiyeti mevcut binasını alıp bize tahsis etti. Ama biz orayı büyütüp geliştiremedik. Aklımda birkaç tane fikir var. Söylersem belki şey olur, birileri bundan rahatsız olur. Trabzon'da güzel tarihi binalarımız var. Onları Gazeteciler Cemiyeti ne tahsis etmeyi, bunun yanında siyasilerimizle de görüştük. Siyasilerimizin gücü olmadan yapamayız. Mücemma projesi kapsamında iyi bir tesis kazandırmayı amaçlıyoruz. Trabzon Gazeteciler Cemiyeti, İstanbul Gazeteciler Cemiyeti ile birlikte aynı yıl kuruldu 1946. 6 ay gibi bir zaman fark var. Trabzon İstanbul Gazeteciler Cemiyeti'nin geldiği noktaya bakınız. Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nin kaldığı yere bakınız. Diyarbakır Gazeteciler Cemiyeti'ne gittiniz sanırım. Oradaki sosyal tesisleri, misafirhaneyi görmüşsünüzdür. Bizde neden olmasın?
Sevgili Zihni Ağırman kardeşim, toparlarsan memnun oluruz.
Toparlıyorum. Aslında bazı çok şeyimiz ortak. Birçok şeyi atlayarak gidiyorum.
Verelim abi, vereceğimiz verelim.
Yurt dışındaki meslektaşlarımızla bağ kurarak, kardeş gazeteciler cemiyetleri oluşturarak, hani kardeş şehirler kuruyoruz ya, oluyor ya, kardeş şehirler, kardeş gazeteciler cemiyetleri kurarak, örneğin Azerbaycan, Bakü, örneğin Bosna Hersek, örneğin Makedonya, örneğin Almanya, örneğin işte aklınıza neresi geliyorsa ülkelerde bu gibi girişimlerimizi inşallah nasip olursa gerçekleştireceğiz. Yönetim kurulu 9 kişiden oluşuyor. 5 yedek, 9 asıl. Kısmet olursa, seçilirse biz yönetim kurulu toplantılarımızı 9 kişiyle değil, artı 5, 14 kişiyle yapmayı amaçlıyoruz. Yerel basının sesi daha gür çıkmalı. Meydan ve Pazarkapı bölgesinde yalnız iki gazete bayisi var. İki gazete bayisi var. Ve hem gazete <clears throat> satışı oluyor hem de vatandaşı gazeteyle buluşturamıyoruz.
Sen kimi uğraştırıyorsun? Kandırmaya çalışıyor.
Cemiyet olarak buna el atacağız. Cemiyet olarak gerekli girişimlerde bulunup özellikle bayi satış noktalarını artırıp vatandaşlarımızla yok olmaya yüz tutan yazılı basınımızı daha da çok güçlendireceğiz, buluşmalarını sağlayacağız.
Ben istersen bir kazanacak çaycılıkla bizden 5 çalışacak. Hepsini açağı onunla çalışacak. Öyle adamlar, kadınlar ve adamlar hep ortada.
Gazetelerimizi ve internet sitelerinin ilan ve reklam gelirlerini artırmak için somut projelerimiz var.
Abilerimiz, ablalarımız yönlendirir.
Kısacası
Bunlar taraf olamazlar.
sözüm söz.
1 lira vermeyecek.
Bu yolculukta Bu yolculukta birlikte çıkacağız, birlikte başaracağız. Bu bir yarış değil, bir dayanışmadır. Bugün burada aday olan herkesin ortak hedefi Trabzon basınına hizmet etmektir. Hepsine başarılar diliyorum. Ben bu yolda tecrübeme, bilgi birikimime, projelerime ve sizlerin desteğine güvenerek birlikte daha güçlü olmalıyız diyorum.
En büyük zihni başka büyük yok.
Desteğiniz, önerileriniz ve eleştirileriniz benim için her zaman çok kıymetli olacaktır.
Vaatlerimizi çekiyor.
Yolumuza ışık tutacaktır. Gelin, Anadolu'nun Babıalisi olan Trabzon basınını hep birlikte daha da yukarıya taşıyalım.
Vereceğim.
Omurgalı duracağız.
Vereceğim mi?
Hep birlikte var olacağız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Dur be.